Merhaba arkadaşlar. Bakın bu bir ayakta bir şimdi ve e, söpürmek.
Ne yapacaksın sen onlarla?
Aşağı açacağız ve bu bunu aşağı açacağız ve çok güzel olacak.
Ağacı mı asacaksın?
Evet. Hem de çok güzel olacak.
Öyle mi? Ağaç nerede?
Evet. İşte bu da.
Hani göster bakalım ağacı. Aa, ne kadar büyük ağaç. Vay. Şu ne? Şu ne?
Bu da.
Şu, şu. O da mı ağaç?
Evet, bu da. Evet. Bu neymiş açacağız?
Bunları nasıl asacağız Asya?
Şuraya bir şuraya açacağız.
Evet.
Şimdi çok güzel olacak.
Nasıl yapacağız?
Ama bu neye çok sen küçük ne yapacağız? Hem de çok büyük. Anne çok büyük ne yapacağız?
Ne çok büyük kızım?
Bu bir.
Aa, süsler mi onlar Asya?
Bu ne? Bu ne?
Aa, süs mü onlar?
Şuş.
Ağaca mı takacaksın?
Evet, evet kaçam.
Tamam. Baba gelince yapın, tamam mı beraber?
Evet. Ne yaş?
Tamam, hadi bay bay de.
Bye bye. Ne yapacağız? Burada mı?
Evet, senin ellerini göster bakayım. Ellerine ne olmuş? Aa. <laughs> Görüşürüz.
<laughs> Şöyle. Ne deseydi?